Arkadaşlar, bugün sizlere zeytinyağlı patlıcan yemeği hazırlayacağım. Patlıcanlarım böyle küçük küçük bütün olarak kızartacağım. Charleston biber, şilli biber, acı biber olarak domateslerim. Domates olarak hem mini domatesler, biraz da konserve kullanıp sarımsaklarım var ve soğanlarım var. Şimdi yapma aşamasına geçelim. Patlıcanları saplarını şöyle bırakacağım. Şuralarını biraz alıp bütün olarak şöyle alıcalı olarak soyacağım. Ve tuzlu suya koyacağım. Böyle olması yeterli. Şöyle. Bu kadar arkadaşlar. Tuzlu suda kalacak. Tenceremin altını yakıyorum. Zeytinyağı gezdiriyorum. Patlıcanları kızartmadan önce yağımı açtım, ısınıyor. Patlıcanların şöyle bir suyunu alıyorum. Üzerine şöyle hafif tuz serpiyorum. Yağımız ısındığı zaman kızartmaya başlıyorum. Kızaran patlıcanları direkt yemeğime alıyorum.
Sonra üzerine biraz sıcak su gezdiriyorum. Şöyle çok az daha. Bir su bardağı tam, yarıdan da az. Kaynamaya başladığı zaman altını kısacağım. Demlenerek pişecek. Zeytinyağlı patlıcan yemeğim hazır. Üzerine fesleğen yapraklarını ekleyerek hemen kapatıyorum. Biraz kokusu sinsin. Ben yemeğimi servis yapıyorum. Sizlerle de vedalaşmak istiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.